Ölümlerin hayatına giren tüm büyük olaylar beraberinde lanet getirir. Günümüzde teknoloji araçlarının muhteşem şeyler yarattığı gerçeğini unutmak çok kolay. Kayıp aile üyeleri bir araya geldi, organ donörleri bulundu. Diyeceğim o ki bu teknoloji sayesinde dünya üzerinde anlamlı sistematik değişimler oluyordu. Madalyonun diğer yüzünü ise hiç düşünmemiştik. Sorun nedir? Ürün için ücret ödemiyorsan ürün sensindir. Davranışlarınız ve bakış açınızdaki aşamalı, belli belirsiz hafif değişim. Asıl ürün bu. Bir reklam verildiğinde reklamın başarılı olacağını garanti ediyorlar. Kesinlik satıyorlar. Onların işi bu. Bu işte başarılı olmak için muhteşem öngörün olmalıdır. Yönetim kapitalizmi. Yeni bir pazar. İnsanlık tarihinin en yeni şirketlerini ortaya çıkardı bu durum. Çevrimiçi yaptığın her şey kaydediliyor, görülüyor. Olay ne kadar süre baktığında. Size dair her şeyi biliyorlar. Kişilik tipinizi biliyorlar. Hakkınızda insanlık tarihinden bu yana bildiğinizden çok daha fazla şey biliyorlar. Peki bu verilerle ne yapıyorlar? Modeller oluşturuyorlar. En iyi modeli sunanlar kazanıyor. Teknoloji şirketlerinde üç ana hedef vardır. Meşguliyet hedefi, büyüme hedefi, reklam hedefi. Çevrimiçi bağlantının ana unsuru olduğu bir dünya yaratıldı. Bunu finanse etmenin tek yolu üçüncü bir kişinin sinsice para ödemesidir. İnsanların ikna edilmesi gerekli. Kaydır. Aralıklı olumlu pekişme. Bir çeşit kumar makinesi gibi. Rastlantısal değildir. Elinize ne geleceğini bilirsiniz. Tasarım örneğidir. Fotoğraf etiketleme. Kemikleşmiş insan kişiliğidir erişilen. Faaliyet artar. Facebook bunu keşfetti. Büyüme korsanlığı. Amacı insanların psikolojisini hacklemek. Daha fazla reklama bakmanı istiyorlar. Bilinçaltı mesajları nasıl alınır? Gerçek dünyadaki davranış ve duyguları tetikleyebiliyorlar. Kullanıcılar olan bitenden bir haber. Bir tür hapishane deneyi. İnsanlar matrise çekiliyor ve paraları toplanıyor. Farkına bile varmadan. Hızlı bir şekilde manipüle edip dopamin vuruşu yapmak. İnsanın zaafını suistimal ediyor. Mucitler bunun etik olmadığını bilmesine rağmen yaptı ve yapmaya da devam ediyor. Manipülasyon tabanlı teknolojik ortama geçilmiş oldu. Araç tabanlılıktan çıkıldı. Müşterilerine kullanıcı diyen iki sektör var. Uyuşturucu sektörü, yazılım sektörü. Sosyal medya bir uyuşturucu. Diğer insanlarla bağlantı kurmak gibi bir eğilimimiz var. Bu sistemin ardında milyonlarca yıllık bir evrim var ve sosyal medya bundan çok kolay faydalanıyor. Çocuklar için kaygılanmak zorundayız. Zira sosyal medyada çok fazla zaman geçiriyorlar. Zevk acı dengesi, dopamin dengesi durumundan onlara bahsetmeliyiz. Uyarmalıyız. Sosyal medya beyin sapında ilerleyerek çocukların kendilerine olan saygınlıklarını azaltıyor ve kimliklerini ele geçiriyor. Evrim sürecinde insanların bizim hakkımızda ne dediğini düşünerek evrildik. Ama on bin veya bin kişinin bizim hakkımızda ne düşündüğünü düşünerek evrilmedik. Böyle bir sosyal onaya uygun değiliz. Bunları değer ve gerçekle bağdaştırıyoruz. Ama bu sahte bir benlik. Sizi kısır döngüye sokuyor. Gençlerde depresyon ve kaygı düzeylerinde inanılmaz bir artış oldu. iki bin on iki bin on bir yılına kadar sabitti. Sonrasında yükselerek arttı. Özellikle kız çocuklarında. Ortaokulda sosyal medyayla tanışan bu kuşak risk alma konusunda çok elverişsiz. Sosyalleşmeleri çok zayıf. İnsanlarla sağlıklı ilişki kuramıyorlar. Sonucunda travma geçiren çocuklara ne oluyor diyen aileler. Çocukların dikkati sürekli reklamlara maruz kalıyor. Z kuşağı rahatsız, yalnız, kararsız. Dijital emzikleri olduğu yanılgısına dahil oluyorlar. Ama bu tek başlarına sorunlarla başa çıkmalarını engelliyor. Yapay zeka düşünüldüğünde akla insanlığın sonunu getireceğine inanılan korkunç makineler, terminatörler gelir. Fakat dünyada aslında şu anda yapay zeka insanı zaten manipüle ediyor. Bilgisayarlar, yazılımlar ve büyük şirketlerde yüzlerce devasa makine vardı. Ve onlara zeka denilebilir. Ve tamamen ticari çıkarlar için tasarlanmıştır. Kar amacı güderler. Ve bu hedefe ulaşmak için her şeyi yapıyor ve bizi kontrol ediyorlar. Teknoloji insan zayıflıklarını aşıp onları alt etti. İnsan doğasına boyun eğdirdi. Bağımlılık, kutuplaşma, değer boşalması, radikalleşme, zulümleşme insanlığa karşı şahmat yapmaktadır. Her kişiye farklı, özel bir tanım olduğunu ve bunun için insanlardan ücret alınacağını bir düşünün. Sosyal mecralarda bunlar oluyor. Örneğin Google'a girdiğinizde sizin ilginize ve tıkladığınız şeylere göre sonuçlar gösterilir. Şöyle düşünün. iki nokta yedi milyar Truman Show var. Herkes için özel bir gerçeklik ve olgular var. Ve nihayetinde objektif, yapıcı bireyler olmaktan çıkarız. Medya da aynı soruna dahil ve iş modeli dikkatimizi reklam verene satmak. İnternet ise bunu yapmanın daha kolay ve modern yolu. Algoritmalar insanları ayrıştırıyor, kutuplaştırıyor. Ama insanları ayık ve çevrimiçi tutuyor. Böylece aranan tavşan deliği bulunuyor. Ünlü basketbolcu Kyrie Irving düz dünya teorisine inandı. Pizzagate komplo teorisiydi örneğin ama buna inanan insanlar pizzacıların bodrumunda pedofili zinciri olduğuna inandı. Sosyal medyada sahte haberler gerçek haberlerden altı kat hızlı bir biçimde yayılıyor. Düşünün, dünya bu şekilde ne hale gelir? İnsan davranışının temelini sarstığını düşünebilirsiniz. Milyonlarca insanın düşüncelerini değiştirirsiniz. Yanlış bilgiden yana olan bir sistem yaratıldı. Yanlış bilgi şirketlere doğru bilgiden daha çok para kazandırdığı için. Gerçek sıkıcı, kar amaçlı dezenformatif iş modeli. Sosyal medya yayılan dedikoduları güçlendiriyor ve neyin doğru olduğunu bilemiyoruz. Facebook etkili bir ikna aracı. Bunun kötü emeller için kullanıldığını bir düşünün. Myanmar'da Facebook aracılığıyla ordu ve diğer kötü niyetliler kamuyu manipüle etti. Cinayetler, tecavüz, zulüm, yedi yüz bin Müslüman ülkeyi terk etti. Algoritmalar ve politikacılar komplo teorilerine inanmamız konusunda uzmanlaşıyorlar. Öyle ki kimliğimizi kaybediyoruz. Teknoloji endüstrisinde toplumun yapısını yıkmak ve istikrarsızlaştırmak için araçlar yaratıldı. Mesele kime oy vereceğin değil, toplumda karmaşa ve ayrışma yaratmaktı. Yapay zeka sorunu çözemez. Google sorunu çözemez. Zira gerçeğin ne olduğunu bilmiyor. Bunu insan biliyor ve neyin doğru olduğu konusuna insan karar vermelidir. Asıl mesele teknolojinin varoluşsal bir sorun olması değil, toplumun kötü yönlerini ortaya çıkarıyor ve toplumun kötü yönleri kitlesel tehdit. Şayet teknolojiyle kitlesel karmaşa, öfke, kabalık, güvensizlik, yalnızlık, yabancılaşma, seçim ekleme, popülizm, dikkat dağınıklığı yaratılıyorsa Toplum böyle olduğu içindir. Ama artık toplum kendini iyileştirmekten aciz ve bir tür karmaşanın içinde yuvarlanıyor. Bu ürünleri kullanmıyor olsanız bile herkesi etkiliyor. Çocukların akıl sağlığını, siyaseti. Bu sosyal mecralar insanın akıl sağlığını korumakla yükümlü olmalılar. Seçimleri korumakla yükümlü olmalılar. Böyle giderse iç savaş çıkabilir. İklim değişikliğine çözüm bulunamaz. Dünya demokrasileri geriler ve otokratik işlevsizliğin içine düşülüp küresel ekonomi mahvolur. Matrisin içinde olduğumuzu bilmezsek uyanamayız.
Welcome to the real world.
Kimse yola kötülük etmek için çıkmadı. Sorun hatalı iş modelinde. Fakat iş modellerinde problem doğdu. Kuralsızlık problem doğurdu. Finansal teşvikler dünyayı yönetiyor. Bunlar yeniden düzenlenmeli. Dijital gizliliğe dair hiçbir yasamız yok. Veri toplama ve işleme vergilendirilebilir. Bu bir nebze onları frenleyebilir. Bu pazarlar demokrasiyi ve özgürlüğü baltalıyor. Kaçınılmaz olan yıkıcı sonuçlar doğuruyor. Yasaklanması gerekiyor. Ağacın ölüsü, balinanın ölüsü canlısından çok para ediyor. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. Petrol çıkarılmaya, mayın döşenmeye devam ediliyor. Dünya mahvolmasına, gelecek kuşaklara daha kötü bir dünya bırakacağımızı bilmemize rağmen ne pahasına olursa olsun kar etme kültürüne dayanan, her şirketin kendi çıkarlarına göre hareket etmesinin en iyi sonuçlar doğuracağına inanılan kısa vadeli düşünme modeli. Bu uzun zamandır çevreyi etkiliyor. Bu son derece kusurlu bir teori. Ağaçta, balinada biziz. Artık bunun farkına varmalıyız. Dikkatimiz para ediyor. Hayatımızı dolu dolu yaşayarak geçirmek yerine bir ekrana bakarak geçirdiğimizde şirketler için daha karlı hale geliyoruz. Şirketler yapayzeka kullanarak bizi kandırıyor ve dikkatimizi amaçlarımız, değerlerimiz yerine istedikleri şeylere çekiyorlar. İnsancıl teknoloji fikri. Silikon Vadisi işe böyle başlamıştı. Ama artık doğru olan yerine havalı olanın yapılması tercih edildi. İnternet artık devasa bir alışveriş merkezi gibi. Teknolojinin çalışma şekli değiştirilebilir. Yapılan seçimler değiştirilebilir. Ortaya çıkan kötü sonuçlar kabul edilip değiştirilmeli. Ürünlerin insancıl bir şekilde tasarlanmasını, sömürülebilir bir kaynak muamelesi görmemeyi talep edebiliriz. Amacımız dünyayı daha iyi bir hale getirmek olmalı. Ortak irade kullanılmalı. Değişim uzun zaman alabilir. Zira insanlar bunu bir sorun olarak görmüyor. Yoğun kamu baskısı olmadığı sürece bunun değişmesi mümkün değil. Yine aynı mecraları kullanarak durumu tersine çevirebiliriz. Sosyal medya kullanımını minimuma ya da hiçe indirebiliriz. Kısıtlı bir süreyle bile olsa. İnternette tavsiyeler yerine kendi seçimlerinizi tercih edin. Kendinizi bilinçli olarak farklı bakış açılarına maruz bırakın. Cihazlar yatak odasından çıkarılmalı. Gençler liseye kadar sosyalmedya kullanmamalı. İşinize yaramayan, sizi ele geçiren aptal uygulamaları silin. Bakın, dışarı bakın. Dünya harika.